Bir varmış, bir yokmuş.
Didem Akgü Saldıran ben. Kucağında kitaplarla.
Merkezimizde kaç kitap var? Adalıyız, havalıyız. Define buldum. Sohbetimize giriş katımızda <laughs> kitapların olduğu yerde devam ediyoruz.
Evet. Bizim hediyelerimiz var. Kayıt masamıza buyurun o zaman.
Hadi gidelim. Üyelik formunu doldurdum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Kuşadası'nda yaşayan bir YouTuber varmış. <laughs> Kuşadası Belediyesi YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Özgür Özmavi. Bugünkü videomuzu özellikle çocuklara ve gençlere ithaf ediyoruz. Arkadaşlar, bugün sizi büyülü bir ortama götüreceğim. Gelin isterseniz o masal dünyasının kapılarını ellerimle açıp sizi içeriye davet edeyim. Sevil Yaşar Altaş Eğitim ve Kültür Merkezi'ne hoş geldiniz. Makine de bana hoş geldiniz dedi. Kapıdan girer girmez zaten biliyorsunuz pandemideyiz ve bu elektronik makine önce
Hoş geldiniz. Ateşiniz normal.
ateşimizi ölçüyor. Daha sonra elimizi uzatıyoruz
Hoş geldiniz. Elleriniz dezenfekte edildi.
ve daha sonra ellerimizi dezenfekte ediyor. Merkezi az önce gezdim. Burası 2 katlı ve 5 farklı odada hizmet veren bir kütüphane. Uluslararası kütüphanecilik standartlarına göre hizmet veren bir merkez. Merkezle ilgili aklımda yüzlerce soru var ve bu soruların cevaplarını bulmak üzere öncelikle merkezimizin sorumlusu sevgili Didem Akgüz Saldıran'la bir sohbet etmek istiyorum. Acaba burada neler oluyor bitiyor? Burada kaç kitap var? Buraya kimler geliyor? Buraya nasıl kitaplar alınıyor? Hepsini sorup öğreneceğiz. Didem Hanım merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Didem Akgü Saldıran ben. Kütüphanemizin işleyişinden sorumluyum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Didem Hanım, dikkat ettiyseniz bugünkü kıyafet tarzımı daha böyle çocuksu, renkli seçtim. Ben buraya ilk defa geliyorum ama Kuşadası Belediyesi'nin sosyal mecralarında burayla ilgili çok güzel kareler gördüm, fotoğraflar gördüm. Ve dedim ki Özgürce kesinlikle o dünyanın içinde sen de olmalısın. Öncelikle ben bu SEYAKMER'in tarihçesini sizden dinlemek istiyorum. Adı nereden geliyor, nasıl karar verilmiş, burada nasıl bir dünya var, bunların hepsini sizden duymak istiyorum.
Tabii ki. Gördüğünüz gibi burası tarihi bir bina ve geçmişi 1800'lere dayanıyor.
Hı hı.
Daha sonra kısa bir restorasyondan geçiyor burası. Bu şekilde çocukların kütüphanesi haline geliyor.
Hı hı. Restorasyon çok başarılı olmuş ama dekorasyonu muhteşem olmuş.
Evet.
İçinde özellikle şu an arkamda da gördüğünüz Küçük Prens, kapıda da Küçük Prens bizi karşılamıştı.
Küçük Prensimiz, evet. Evet.
Bence harika olmuş. Kapının girişinden içerideki ambiyansına kadar her şey süper.
Peki buranın işleyişiyle ilgili bazı sorular soracağım size. Öncelikle bu merkezden kimler yararlanabiliyor?
Evet, bu merkezden 18 yaşına kadar olan Kuşadası'nda yaşayan bütün çocuklar yararlanabiliyorlar.
Yani ben birkaç yılla kaçırdım.
Evet, <laughs> maalesef.
<laughs> Ama çocuklarım var.
O zaman bekliyoruz.
Peki alt sınır var mı? 18 yaşa kadar ama.
Hayır, inanır mısınız 1,5-2 yaşında üyelerimiz var bizim. Kitap ödünç alıp kucağında kitaplarla kapıyı çalıp geri geliyorlar.
Oy şahane.
Evet.
Peki gördüğüm kadarıyla raflarımız dolu dolu.
Evet.
Şu an merkezimizde kaç kitap var?
7000'e merdiven dayadık. Evet, 7000 kitabımız var.
7000'e merdiven dayadınız. Daha sorularım var ama onları da alt kata inmek sormak istiyorum.
Tamam.
Çocukların, özellikle daha küçük yaştaki çocukların kitaplarını da merak ediyorum.
Evet.
Ve sorularımıza da orada devam edelim. Gelin birlikte isterseniz merkezimizin alt katına inelim. Seyakmer'in büyülü dünyasında sizler için gezmeye devam ediyoruz. Buraya ortalama gün içinde 25 ila 30 ziyaretçi geliyormuş ve şu an içeride ders çalışan arkadaşlarımız var. Ben birisini fazla da rahatsız etmeden ona bir teneffüs olsun gibi düşünerek gidip onunla bir sohbet etmek istiyorum. Gelin bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Şu an ders çalışıyorsun görüyorum ama böyle sana teneffüs de olsun birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Tamam. O zaman ben de oturayım. Diğer arkadaşlarımızı da rahatsız etmeyelim. Öncelikle seni tanıyabilir miyiz? İsmin ne?
Berfin.
Berfin'cim hangi okula gidiyorsun?
Beykent Ortaokulu'na gidiyorum.
Kaçıncı sınıf?
6. sınıf.
Şu an burada ders mi çalışıyorsun?
Evet.
Harika. Peki Berfin'cim sana birkaç sorum olacak. Genelde ders çalışmak için mi burayı kullanıyorsun?
Evet.
Buradan kitap alıyor musun?
Evet, alıyorum.
Ortalama bugüne kadar <laughs> kaç kitap almışsındır ve ne zamandan beri buraya gidip geliyorsun? Onu da öğrenmek istiyorum.
Ben Şubat'ta başladım. Şubat'ın birinde.
Hı hı.
2 ay falan oluyor. Ve 25 kitap aldım şu ana kadar.
2 ay. Wow, 25 kitabı 2 ayda okudun. Harika. Peki ne tarz kitaplardan hoşlanıyorsun? Neler okuyorsun?
Mesela seri bunlar gibi.
Bunlar bugün aldığın kitaplar mı?
Evet, seri okumayı çok seviyorum.
Hı hı. Kitaplar yepyeni, gerçekten harika. Bunları alıyorsun, okuyup ondan sonra geri getiriyorsun. Diğer arkadaşların da okuyor.
Evet, 15 gün içerisinde getirmem gerekiyor.
Peki Berfin'cim burayı, bu merkezi arkadaşlarına anlatıyor musun? Onların buraya gelmesini söylüyor musun? Tavsiye ediyor musun?
Evet, sınıf arkadaşlarıma söylediğim oldu.
Hı hı.
Söyledim. Onlar da belki gelebiliriz dediler.
Geliyorlar mı peki? Vallahi bence eğer gelmezlerse çok şey kaçırırlar. <laughs> Eğitim hayatında başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Ne kadar çok okursan kendini o kadar çok geliştirirsin. Bu güzel hobinin devam etmesini diliyorum. Çok teşekkürler vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
İyi dersler diliyorum sana.
Teşekkürler.
Adalıyız, havalıyız. <laughs> Adalı. Define buldum. Define haritası. Sohbetimize giriş katımızda 2 ile 4 yaş arası çocuklara hitap eden kitaplarla, <laughs> kitapların olduğu yerde devam ediyoruz.
Evet. Evet.
Üyelik sistemi var dediniz. Özellikle şunu sormak istiyorum. Çocuklar nasıl üye oluyorlar? Gelirken yanlarına ne getirmeleri gerekir?
Sadece geldikleri zaman bir üye formumuz var. Kişisel bilgileri ve acil durumda ulaşabileceğimiz bir ebeveyn bilgilerini istiyoruz.
Telefon numaraları.
Aynen. Üye olan çocuklarımıza aynı zamanda bizim hediyelerimiz var. Kuşadası Belediye Başkanımız Sayın Ömer Günel'in de çocuklar için hazırlamış olduğu iki kitabımızı gelen çocuklarımıza hediye ediyoruz.
Didem Hanım, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Sizden son bir ricam olacak.
Tabii ki.
Hediye kitapları da gördüm. Benim 2 tane oğlum var. Birisi 4 yaşında, birisi 13 yaşında. Ve ben onları şimdi size kayıt ettirmek istiyorum. Bu arada da izleyicilerimiz de kayıt aşaması nasıl olduğunu görsünler.
Harika. Tamam. Kayıt masamıza buyurun o zaman.
Hadi gidelim.
Bu arada kapının girişinde de belki görmüşsünüzdür. Sizin için köşemiz var. Bu köşemizde çocukların bireysel kullanımına ait kitaplar mevcut.
Hı.
Şimdi biliyorsunuz ki kitaplarımızı, evet, okuma kitaplarımız üstünde çizilmiyor, edilmiyor. Aynı şekilde geri geliyor. Fakat o kitaplar test kitapları, işte etkinlik kitapları. O kitap köşede çocuklar gelip istedikleri kitapları alıp evlerine götürebiliyorlar ve geri getirmek gibi şartımız yok. Onlar sadece bireysel kullanıma aittir. O yüzden aslında çocukların en sevdiği köşelerden bir tanesi. Boyama kitabı, ilköğretim test kitapları, işte sticker kitapları hepsi köşemizde mevcut. Onlar da sık sık güncellenmektedir. Gelen okuyucularımızın da o köşeyi ziyaret etmelerini bekliyoruz.
Ben Batı adına üyelik formunu doldurdum.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Batı'nın formunu hemen biz üyelik formunu sisteme giriş yapıyoruz. Batı'nın kaydını sisteme girdik biz.
Süper.
Batı artık üyemiz, istediği zaman gelip kitap alabilir bizden. Batı geldiği zaman biz Batı'ya bir şifre vereceğiz. Kütüphane.kuşadası.bel.tr adresine girip Batı oradan katalog tarama yapabilecektir.
Şahane.
Katalog tarama sayfamız bu da. Kütüphanemizde bulunan basılı materyallerimizin sisteme girildiği sayfa burası. Kütüphane.kuşadası.bel.tr adresine girildiği zaman çocuklar evlerinden istedikleri kitabı buradan arama yapabiliyorlar. Bir deneme yapalım biz mesela, ne olsun? Karasu diye ilk gördüğüm kitabı şu anda yazıyorum. Ara diyorum. Evet. Ben tümünü dediğim için Karasu ile ilgili bütün kitapları, yazarı adı, konu, her şeyi bize döktü. Bütün künyelerini görüyoruz burada. Çocuklar bize şu demirbaş numarasını getirdikleri zaman biz raftan kitap alıp çocuklara verebiliyoruz.
Çok keyifliydi benim için. Eminim ki siz de keyif almışsınızdır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz buraya gelin. Hani kanalımıza abone olun, beğenin gibi lafları zaten en son yapacağım ama özellikle çocukların buraya gelip buradan bir şeyler öğrenmesini çok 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 istiyoruz. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Acaba Kuşadası Belediyesi'nin yaptığı hangi güzel işe gideceğiz? Hangi güzel etkinliğe katılacağız? Haftaya birlikte yaşayarak göreceğiz. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.